Midemizin düşmanı Helicobacter pylori ve doğal tedavi yöntemleri hakkında bilgilendirme amacıyla bu videoyu hazırladım. Mide yanması, mide ağrısı, karın ağrısı, bulantı ve kusma, gaz ve şişkinlik gibi birçok soruna yol açabilen Helicobacter pylori, mide ve 12 parmak bağırsağımızda yaşayan bir bakteri türüdür. Bu bakteri normalde mide ortamında hayatta kalabilmek için özel enzimler sentezlemekte, böylece asidik mide ortamında bile uyum sağlayabilmektedir. Helicobacter pylori öyle yaygındır ki dünya nüfusunun yarısından fazlasının Helicobacter pylori'ye sahip olduğu düşünülmektedir. Fakat enfeksiyon ilerlediği zaman mide ülseri, gastrit ve mide kanseri gibi ciddi sorunlara yol açabilmektedir. O nedenle Helicobacter pylori bakterisi önemsenmesi gereken ciddi bir sorundur. Helicobacter pylori teşhisi hekimler tarafından kan testi, dışkı testi ve endoskopi gibi yöntemlerle konulmaktadır. Helicobacter pylori tedavisinin merkezinde ise antibiyotik kullanımı gelmektedir. Fakat antibiyotiklerin yan etkilerinden kaçınmak için veya mevcut antibiyotik terapilerini desteklemek için doğal takviyeler de kullanılmaktadır. Doğal takviyeler içerisinde en önemlileri kendiliğinden antimikrobiyal etkiye sahip olan bitkisel ekstreler ve mide bağırsak ekseninde bağırsaklarımızdaki faydalı mikroorganizmaları arttırıp zararları uzaklaştıran prebiyotik takviyeler gelmektedir.